Feriş, ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bir süredir zaten benim aklımdaydı, düşünüyordum. Bu fikir ilk başta bana böyle çok imkansız, saçma bir fikir gibi geliyordu ama... Diyorum ki seninle beraber Ego'dan ayrılalım mı? Hı? Ayrılalım. Yeni bir ajans kuralım. Baştan başlayalım. Ne dersin? Yani arayalım oyuncuları da. Kim bizimle gelmek istiyorsa gelsin. Gelenlerle yeni bir ajans kurarız.
Çınar, ben hamileyim.